Ben Çağdaş Caner Tuna. Videoya hoş geldiniz.
Ben de buraya gelmeden, şimdi özellikle son dönemde çok paylaşılıyor bu elektrik meselesi.
Evet.
Ben bazılarının da açıkçası yalan olduğunu düşünüyorum. Şimdi, şimdi bizim evde ortalama üç artı bir, yüz on metrekare, yüz on beş metrekare bir ev. Normalde bana gelen fiyat geçen ay yüz yetmiş birdi. Bu ay iki yüz kırk iki. Yani zam orantısında aşağı yukarı gelmiş. Ama evde şu an açıkçası <laughs> normalde evde iki artı birdik yani.
Kaç kişi yaşıyorsunuz evde?
Hanım ben çocuk ama işte ikinci çocuk geleceği için annemler babamlar da var. Gündüz de evde ev durmuyor yani. Süpürge devamlı çalışıyor, kettle devamlı çalışıyor.
Allah bağışlasın.
Ee, iki yüz kırk iki geldi.
Ona rağmen iki yüz kırk lira mı geldi?
Şöyle de yani şimdi tamam gereksiz açmıyoruz ama hani öyle de bir ekstra da bir seferberlik ilan edilmiş gibi bir durum da söz konusu değil. Ben bazılarının yine burada özellikle söyleyeyim çünkü bazen muhalif medya manipüle ediyor. Aa çok ucuzmuş diyorlar AK Partililer falan diye gerçeklikten kopmuş gibi. Hiçbir zaman ucuz demedik. Ekonominin en iyi olduğu dönemde de asgari ücret hiçbir zaman yeterlidir demedik. Ama iktisadi ve siyasi muhasebeyi her zaman geçmişte yaptık ve devletin ortaya koyduğu tutumları e, söylemek durumunda durumundayız zaten. Bu işim, işimiz bu. Hem de diğer taraftan vatandaşı aydınlatmak görevimiz. E, hani bu noktada da işte üç yüz lira gelmişti geçen ay. Bu ay iki bin lira geldi gibi faturalar paylaşılıyor veya işte söylemler paylaşılıyor. Ben bunların çok gerçekçi olmadığı kanaatindeyim. Hani e, bu anlamda da bir provokasyon da aldı yürüdü. İşte şimdi sanatçılar vesaire de giriyor.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.